Organik Zeka'dan herkese merhaba. Daha önce hiç şöyle bir şey yaşadınız mı? Birine bir süredir hasta olmadığınızdan ya da son aylarda başınızın hiç ağrımadığından bahsettiniz ve hemen ertesi gün hastalandınız ya da hayatınızın en kötü baş ağrısını çekmeye başladınız. Aslında böyle bir durumda başınıza bir şey gelmediğini, hasta olmadığınızı ya da bir süredir başınızın ağrımadığını söylediğiniz anda çok hızlı bir şekilde o baş ağrısını, o gribi, o ağrıyı hayal ediyorsunuz demektir. Bir süredir başınızın ağrımadığını söylediğinizde bunu zihninizde hızla hayal ediyorsunuz ve bir süredir başım ağrımıyordu gibi hissediyorsunuz ve sonra ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. O şey kendini göstermeye başlar. Çok kolay bir şekilde tezahür eder. Çünkü arkadaşlarınızla ya da başka biriyle bunu konuşursunuz. Onlara bir süredir başınızın ağrımadığını ya da hastalanmadığını söylersiniz ve sonra başka bir şeyle ilgilenmeye başlarsınız. Bunu unutursunuz ve sonra da hiçbir direnç olmadığı için tezahür eder. Bu çekim yasasının ve tezahürün çok güçlü bir kanıtıdır. Çünkü biz aslında hayatımızdaki her şeyi kendimiz oluşturuyoruz. İşte bu yüzden bilinçaltının hayır kelimesini anlamadığını söylerler. Bir şeyi tezahür ettirirken, tamam başımın ağrımadığı bir yaşam tezahür ettirmek istiyorum gibi bir şey yapmamalısınız. Her zaman şöyle tezahür ettirmelisiniz. Hayatım iyi, sağlıklıyım ve bunun gibi şeyler. Çünkü bir şeye sahip olmadığınızı söylediğinizde veya bir şeye sahip olmadığınızı hayal ettiğinizde onu zihninizde hızla hayal ediyorsunuz ve bu nedenle aslında onu tezahür ettirmiş oluyorsunuz. Yani temel olarak bir şeyi tezahür ettirmek veya bir şeyin hayatınızdan çıkmasını istiyorsanız olayların olumlu tarafını bulmaya çalışın. Örneğin başınızın ağrımamasını istiyorsanız ya da her zaman sağlıklı olmak istiyorsanız kendinize hayatınızın iyi olduğunu, her zaman sağlıklı olduğunuzu, iyi hissettiğinizi ve bunun gibi şeyleri ifade ederek onaylamaya başlayın. Tezahür etmesini istemediğiniz olumsuz şeylere odaklanmayın. Temel olarak tezahür ettirmek istemediğiniz hiçbir şeye odaklanmayın. Her zaman tezahür ettirmek istediğiniz gerçekliğe odaklanın. Daha fazla içerik için Organik Zeka'ya abone olun, beğenin, paylaşın ve bir yorum bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.